Manisa Belediyesi, belediyede görevli personelin çocuklarının eğitim gördüğü kreşi yeniledi. Yeni kreş binası düzenlenen törenle hizmete açıldı. Kreş binasının açılış törenine Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Belediye Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu, Kültür Müdürü Mümin Deniz, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürü Hasan Er Yılmaz, Belediye Meclis Üyeleri Hüseyin Köroğlu ve Sezai Yürcan, Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Çağrı Tuatay, Şehzadeler Belediye Başkan Aday Adayı Cem Çöllü, Manisa Belediyesi Kreşi Müdürü Başak Çetiner Usta Mehmetoğlu, kreşte görevli öğretmenlerle birlikte eğitim gören minik öğrencilerin aileleri katıldı. Başkan Ergün açılış öncesinde vatandaşlara lokma dağıttı.
Yok yok. Telefon yanımda mı?
Rica ederim. İstiyor musunuz?
Enes, Emre senin önünde ben varım. Ay, arkanda ben varım. Ben de varım.
Okunan duaların ardından Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün minik öğrencilerle birlikte kreşin açılış kurdelasını kesti.
Bütün geçmişlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin ve ölmüşlerimizin aziz ruhu için. El Fatiha.
Açılışın ardından bir konuşma yapan Başkan Ergün, yeni kreş binasının hayırlı olması temennisinde bulunurken şunları söyledi.
Çocuklarımız için, her şey onlar için. Bugün bizler varız, yarın onlar olacak. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti ilelebet bu gençlik sayesinde Cumhuriyetini koruyacaktır, sahip çıkacaktır. Ben şimdiden bu yapılan hizmette emeği geçen bütün başta müdürlüğüm olmak üzere görev alan bütün arkadaşlara, en ufacık bir noktasında dahi hizmeti geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün açılışın ardından yirmi kişilik sınıflarda eğitim gören minik öğrencileri ziyaret etti.
Teşekkür edin bakalım.
Utandık, utandık. Evet. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Öğretmeninizi seviyor musunuz? Evet, tamam. Tebrikler.
Teşekkür ettiniz mi?
Kolay gelsin. Güle güle kullanın. Çok güzel olmuş her taraf. Ellerinize sağlık.
Başkan Ergün'e büyük ilgi gösteren minik öğrenciler yeni kreş binası nedeniyle Cengiz Ergün'e teşekkür ettiler. Kreşte eğitim gören öğrenciler daha sonra söyledikleri şarkılarla açılışa renk kattılar.
Beş gece atam dolma bahçede gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün açılışın sonunda kreşte eğitim veren öğretmenlerle birlikte hatıra fotoğrafı çekildi.